5, 4.
<clears throat> Cidden şu an kırmızının şeyini mi sayıyorsun İsmail abi?
Ananı s**eyim, ben niye Q açmışım ya? Neyse.
Klasik Esmail.
İsmail.
Mert buraya girdi. Dikkat et. Olur. Görürsem söylerim.
Ha siktir ya, öldük ya. Ölme. Son tutuştura gittik ya.
Ne vurdu Q lan?
Güzel vurur. Güzel vurur.
Q'sunu güçlendirmişler zaten. Ve Q'nun bekleme süresi de şey, Mert, deneyime bağlı olarak azalıyor amına koyayım. Daha da hızlı. Gancığımızı aldık.
İsmail abi şuraya bir tutam atar mısın?
Ha, tamam, az önce koydum, 55 saniyem var. Bek. At. Öldü. Öldü. Çok güzel. Çok güzel. <clears throat>
<clears throat>
Bak gördün mü Mert? Tahribin ne kadar faydası var amına koyayım.
Çıkalım İsmail abi buradan.
Mert Amumu'ya şey girmiş.
Arkadakiler al. Arkadakiler al.
Mert Amumu jungle oynuyordum. Buzul takviyesi girdim kanki. Bir Q atıyorum bir gör hepsi <laughs> mal oluyordu.
İsmail abi direkt B atalım. Benim 1100 param var.
Bunu totemleyeceğim, öyle bir atacağım.
Tamam.
Bunu alsak yok, ayakkabı alayım. Bir tane kontrol. Devam ki.
Lux buraya girdi, dikkat et. İkinci ota geçti.
Hı hı. Hı hı. Gördüm. Emre'cim bebeğim bana bir şarkı söyler misin?
Mert, Lux burada bak, dikkat et. Ben şimdi onu göstereceğim sana.
Görüyorum burada.
Hop güm. Aşkım çık oradan. Salak ya. Gel. Gel. Olur. Lan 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 Mert.
Tamam, tamam.
Master geldi. Çok güzel sıçrasını aldık. Ya sen kimsin oğlum? Hayırdır amına koyayım ya.
İsmail abi fazla böbürlenme.
Yok böbürlenmiyor. B attırmadım bilerek.
Tamam, çok güzel.
Mert sana bir video attım oyun hatası ile ilgili, Google'la ilgili. Bak kulenin vurduğu yer buradayım. Öldüğüm yer kulenin vurduğu yer.
Oğlum. Dur bakayım ya, ben gitmeyeyim. Gideyim. Mert. O B'ledi mi o Lucian? Yok.
Mal.
Lavuk yok. Mert.
Tamam.
Geldi.
İsmail abi Master bize gelecek.
Mert gidiyorum ben. Tamam git sen git. Oğlum öleceksin ya. Bak Master geldi arkadan. Oğlum öldün. Öldün dediysem
Ben öldüm kanki. Şimdiden geçmiş olsun.
O yüzden sevgili üstadımızın sözüyle yapma ne olursun bırak o elini doldursun türküsüyle veda ediyorum.
Ne oldu?
Ne olsun abi?
Yavrum. Sen çık.
Ya yazma oğlum, kulaklarım gitmiştir ha abi hayran.
Gel. Hep böyle lak. Hadi falan koy ya. Neler yapacağız bak seyret. Mert biraz çek onları. Ultiyle keselim.
Mert geldi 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 size geldi.
Tamam.
Güzel.
Oynarsınız lan siz orayı. Geldim ha. Az kaldı. 3, 2, 1. Şu anda geldim.
Erkek mi lan bunlar?
Herhalde ya. Kanka Yasuo bize doğru geliyor. Master orada base atıyor. Ultim yok.
Gelsin.
Bizi kes.
Tamam, Yasuo geri döndü base'ine.
Hadi lan ne kuleymiş amına koyayım.
Harbiden ha.
Siktir git, kule hep bana vuruyor amına koyayım ya ilk.
Mert 1600 gold. Dönmem lazım.
Bende de 1400. Devam ki.
Caitlyn güzel ya. Kritiği bir kasıyorsun. Küf.
Maske bitti sayılır.
Bir de karasat girdim aşkım.
<clears throat> Ben de karasat girdim o yüzden çok vuruyorum amına koyayım aslında.
Hmm.
Ya işte biraz da bana böyle zor zoruna işte Caitlyn alıyorlar biliyor musun yani? Bir şey söyleyemiyorum yani. Aa bak şerefsiz burada.
Korkma. Korkma.
Yok korkmuyorum. Ya almayaydın onu.
Bu kadar da
Helalsin. Bilerek seni öldürmesin diye adama bitkinlik attım kanki.
çok iyi yaptın. Bize gelebilirler.
Gelsinler. Gelecek yeri varsa görecek yeri var.
Benim canım az.
Benim de az.
Kesebilirler. Mert. Ne yapalım?
Devam ki, devam ki, devam ki.
Burada görüş. Hadi be.
Aa şey yapamadım. Refleks veremedim.
Öldüm amına koyayım.
Master da gelmiş sanki normal.
Master'ı vermeseydik iyiydi. Lucian'ı alsaydık keşke.
Lucian çünkü çöp bu arada oynayamıyor.
Mantarıma basmışlar lan. Asist niye gelmedi bana? Mantara basmışlar o kadar.
Kronometre süre geçmiştir.
Emre bir de gelelim başka. Gerçi yok bota gidelim.
Hayır hayır, açın siz oradan.
Bota
Bot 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 Mert. Ben şimdi W ile bir dürteceğim onları.
Ejder'e dönecekler zaten bence.
olabilir.
Bu kuleyi alamaz onlar. Kuleyi alamaz onlar.
Minyonlara vur, minyonlara direkt. Güzel, çok iyi yer. Of, 3 tane kuş aldı ama bakayım.
Yani
Salak abi bunlar.
tayfları biriktirirsen ultin daha iyi vuruyor. Onu biliyorsun değil mi?
Hı hı.
Bilmiyorum canım.
Güven oynadığın zaman ne kadar çok tayf alırsan ultin de o kadar daha güçlü vuruyorsun.
Bu Dızo yok. Geldi.
Mert abartıyorsun. Çok iyi. Onu oynarız. W ile görüş açacağım sana. Görüş açacağım.
Aç. Şu an onu bekliyorum. Aç artık. Aç artık.
İyi orada. Yapma be.
Size geliyor Mert Yasuo. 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 O size hiçbir bok yapamaz. Mavi alalım mı? Mert al, Mert çal.
Mert sana salacağım ama al artık.
Bıraktım.
Yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ben de bıraktım amına koyayım.
Kanka onları ben alayım, onları ben alayım, ben alayım, ben alayım, ben alayım.
Kör ettim.
Görüşüm yok, görüşüm yok, görüşüm yok.
Gel. Hallederiz. Mantarın biçim biçim sikerim o biçim.
Wow. Amazing.
Trek pasifini yerler. Yerler kız seni ham yapar bu zilliler. Paranız varsa uçun gidin. Bir ultiye mahveder bu ya. Bak burada kim var? Hoppala hoppala hoppala. Mantara basabiliyor mu lan öyleyken? Nereye gitti lan bu?
Çok iyi.
Hoppala yarim zam geldi.
Kanka bilerek senin mantarını baitledim de yemedi kanka.
Mantar
Kanka geliyorum sana doğru, geliyorum sana doğru.
öldü mü? Öldü mü? Öldü mü? Öldü mü? Geber pezevenk. Pezevenk. Hani nerede aşk? Abi şuraya bir kuş at bakalım. Kuş ötüyor mu bir bakalım.
Da gereksiz saçma sapan zorluyoruz. Farkında mısınız?
Ben şu an base'e gitsem nasıl olur?
Abi base'lemek şu anda daha mantıklı ya.
Kes sesini İsmail. Tipim değil.
Fuck off İsmail.
Amına koyayım base atarken. Defineci Mert. Alalım.
Ah İsmail, İsmail olalı. Bir şarkı daha yazdım sana İsmail abi.
Hocam ayıyorsa
İsmail'de sonbahar.
İsmail abi gel bota inelim, gel gel. Bırak siktir et.
İndim zaten. Sıkıntı yok. Oradaki minyonları bir vurayım da kuleye vurmasınlar amına koyayım.
Gel siktir et, inelim aşağıya.
Orada 4 kişi.
Bottan komple yaralım.
Yürü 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 Mert. 4 kişi yukarısı.
Aynen öyle. Su, hepsi su oldu amına koyayım.
Sike dönecekler bize amına koyayım. Şu anda kimse bizde yok. Herkes soloda. Oo. Herkes orada. Bizimkiler on. Bak Master geldi. Evet.
Ağzına sıçıyorum. Kör ediyorum malları ya. Onlar da kör etme olmaya meyilli ha.
Mert temizle. Bunları da şöyle yapalım. Şöyle bir vurdum. Al ikisini de. Ben şimdi minyonları tutacağım.
Siktir.
Sen rahat ol.
Devam ki, devam ki.
Şöyle bir vurdum. Al onu. Ah, büyüyü kaçırdım.
Büyüyü kaçırdım ya.
Geliyorlar, dönüyorlar size. Devam edin ama.
Mert. Kalabalıklar. Sakın.
Çabuk geldiler lan Mert size.
Bunlar yok. Buradan aynen.
Direkt bottan bitirsek mi lan? Hiç uzatmayalım. Direkt hızlıca bitirelim. Mantarı dizeyim ben bota çaktırmadan. 5 dakika sonra bitirelim.
Olabilir.
Benim alamet ne?
O her noktaya mantar koyacağım kanka.
İsmail abi vur şuna.
Ananı sikeyim, öldü.
Allah Allah, neden acaba?
İkimizin de yüksek hasarı var çünkü.
Ben çok vuruyorum la.
Size dönecekler.
Ölsünler ya amına koyayım. Biz bu kuleyi alırız gibi geliyor. Tahri patlarsa.
Aldık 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 zaten.
Mert bir tane koydum. Yakınım size.
Tamam.
Şu yola koydum. Şu yola koydum. Görünmez oldum. Yakınınızdayım.
Ben burayı açıyorum, hemen base atıyorum abi.
Atma lan. Şuraya koydum. Kör ettirtmedi kendisini. Bu da tamam. Bu da tamam.
Dax gel oğlum.
Ya.
Neye öldün lan sen?
Kanka Yasuo'nun tutuşturunu öldüm. Ya 3 tane daha minyon kesseydim şeyim bitecekti en azından.
Çık çık. Emre. Emre gerek yok.
Neyse.
Ölme boş.
Ben mantar dizeceğim abi, mantar. 10 saniye bir mantar, 15-20 saniye bir mantar dizeceğim.
Sonyan bitti. Kronometreyi bak.
Ona patlasın.
Biri böyle kule falan alıyor mu? Aa, şuradan bir helikopter gelsin lan. Adam ke. Fırtına biten bitti. Şimdi tahsiller.
Mert mide gel.
Ya direkt mi de geçiyorum buradan.
Bot bitti zaten. Bir de gel.
<laughs> Mayın demiş, demiş, falan.
Ne yazmış?
Amına koyayım. Tarayıcıyla geliyor pezevenkler.
<laughs>
Emre geliyorum kanka sana.
Amına koyayım şunlara bak. Vay dayanamıyorum, dayanamıyorum.
Geldim. Yer miyim?
Canlara bak, dayanamıyorum, dayanamıyorum.
Yer miyim? Atla Mert.
<laughs> 4 vs 1.
Nerede onlar? Hepsi kaçmış ama.
Oğlum Lucian bana küfür ediyor, ben cinnet geçiyorum. Bu yanında olsa var ya böyle boğazına asarım, camdan aşağı fırlatırım.
<laughs> Ne yazmış geri zekalı. Ulan Teemo'nun yaptığı oyun o zaten amına koyayım. Ne yapacak?
<laughs> Ejder alak mı ya? Ya da ejdersiz de oyun biter. Temiz K K K.
Mert bilerek tahribi patlatmadım, bu kuleye saklayacağım.
Abi şuna vur vur.
Tamam okey.
W at şuraya. Şuraya bir W ataydım be.
Oha!
Mert sağ hangi orman? Red ormanı mı mavi blue ormanı mı dizeyim? Ejder yoluna
Kanka maviye orman tarafına diz. Aynen.
Mert.
diziyorum, diziyorum.
Sonra bir oyun yaparım.
Amına koyayım oraya kapan koymuşsun. Oradan nasıl gelsinler? Heh, tamam. İşte şimdi oldu.
Çok güzel Q.
Mert döndüm Lucian'a.
Tamam, görüşüm yok ona. Attım onu ultiyi. Helal ki. Ben gidiyorum beyler. Hakkınızı helal edin.
Kör ettim. Bu da gitti. Hop sıçramızı koyduk. Hop bu kadar. Sen nasıl çalıyorsun ya?
Aba! Oğlum ultim patladı amına koyayım. Köpek gibi vuruyor.
Her boku yaptım amına koyayım orada. Kör ettim 3 kere 2 kere gittim tur attım sonra 3. de bombastik yaptım böyle bak böyle bir tane de koydum kafasına yaktım. Devam ettim.
O öldü bu arada.
Bir tane daha koydum öldürdüm böyle yani.
Kaç kara hasatım var?
Benim 15 senin.
16.
Kaç?
Benim niye 11, ben piç miyim amına koyayım?
Bir dakika İsmail abinin kaç tane varmış?
16.
Ben base atar AFK kalırım kardeşim.
Ben de AFK oluyorum amına.
Lan AFK da bırakmıyorlar ağız tadıyla ya.
Geliyorum, geliyorum. Abi direkt bitirin bu arada, uğraşmayın ya. Emre direkt bitir bitir.
Tatlı oluyor lan.
Yok be.
Anladım öleceğim ben bitireceğim diye. Amına kör ettim malı. <laughs>
Öldü öldü. Çok iyi. <laughs>
9-6 mid dip.
Kuleye git base'e gitmeye çalışıyor amına.
GG.
Biri aynen.